Come on, let me out.
You gotta wait a while, okay? I'll get you out. Don't worry.
I can't see.
I have your glasses. I just need to find a way to open the cage first.
Selam millet, ben Şefik ve bu da Max The Curse of Brotherhood. Hatırlıyorsanız en son Felix'i bulmuştuk. Ama kafesten kurtaramamıştık. Daha doğrusu kafesin içindeydi. Onu yuvarlayarak kurtaracaktık. Ee, Chapter altının ikinci bölümündeyiz. Breakout adlı bir şey. Ve buradan Felix'i bir şekilde yuvarlaya yuvarlaya götüreceğiz. Ve bunda da yeteneklerimizi kullanacağız. Hop, onu götürdük. Vallahi umarım bir yere yuvarlamadık onu. Hemen koşayım, ne olur ne olmaz. Aman aman. <laughs> Şimdi ha. Tamam, onu bir itelim. Hayır. Ha, bir daha sallan. Dur, korkma ya.
Sorry. Sorry.
Dur, geliyorum. Ha. Bu su ama ya. Şöyle atacak mı? Oha, attı vallahi. Aman. Ha. Allah'tan böyle şeyler var. Ee, bu ne? Şöyle yükseltelim. Tamam. Bu neymiş? Dal. Tamam, onu iteceğiz. Sonra da bu su onu hop atacak. E, buralar biraz kolaymış ya.
Whoa.
Ben de peşinden gideyim. Hop.
Yes!
Vallahi peşinden uçtum. Aman aman ha. Şimdi durun bakalım. Şununla kaldıracağız yine. Tamam. Of, son anda var ya yani. Tamam. Hop, yine kurtardık. Valla bir yere gönderdik çocuğu ama nereye gönderdik bilmiyorum. Umarım başına bir şey gelmemiştir. Bir şey olsa zaten şu an patlar oyun. Hop.
Whoa! Huh?
Bakalım nereye gitmiş Felix. Vallahi burada bekliyor ya. Uslu kardeşimiz uslu. Yalnız başımıza hiçbir şey gelmiyor. Ne kadar temiz ilerliyoruz. <clears throat> Derken başımıza gelecek. Burada belli oldu. Tamam. Yo, böyle olmaz. Oho, her yerde ip var. Tamam, nasıl? Önce seni bir itelim. Ha pardon, şurada bir şey varmış. Hop, kaldıralım. Tamam, sakin ol, sakin ol.
Bu olmadı ya. Şöyle. Heh. Sırasıyla bunları koparacağız. Allah'tan ip de sağlam yani. Hayır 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 hayır. Kendimi aşağı attım ya. Tamam, bir daha. İpi sap, sapladık. Seni de kaldırdık. Heh. Şimdi seni şuna bağladık. Şu ipi kendime ayıracağım artık. Korkma çocuğum. Ben buradayım. Hı. Dur Max. Max. Heh. Max'i de şuradan şöyle kaldıralım. Şahane. İpi kendime direkt... Ha, öyle olmuyor. Ama dur, ben onu koparırım zaten. Heh. Tamam. Problem yok. Aa, şahane yer buldum ha. Dur, bunu ona bağlı. Yok, öyle bir şey yok. Peki. Şu ipten inebiliyor muyum? İnebiliyorum. Tamam. Ee, şöyle yapalım. Aa, bu ip o kadar uzun değilmiş ya. Tamam. <clears throat> Şimdi ben şu ipe tutunabiliyor muyum? Tutunabiliyorum. Artık şunu koparalım. Hı. Tamam, in aşağı. Hayda. Geldi bunlar. Şöyle yapacağız. Bir saniye, ben inebiliyor muyum? İnebiliyorum. Hah. Bu neymiş? Aa, e, iyiymiş. Vallahi hallettik. Çocuğa bir de ip bağladım ama ben bunu tutayım. Ne olur ne olmaz, oradan uçup gitmesin. Rampa gibi gidiyor çünkü orası. Eyvah. Hmm. Senin üstüne çıkabiliyorum ama oradan oraya nasıl zıplayamayacağım. Şöyle yapacağız o zaman. Gel buraya. Peki. Şöyle yapalım. Oba, çok hızlı oldu. Tamam. Felix de garibim kusacak şimdi o şeyin içinde ya. Ben şöyle at. Oo, uçtum ya. Vallahi şahane oldu da. Evet, böyle bir sorunumuz var. Ee, oo. Bir dakika. Şu... Tamam, bir dakika. Şöyle yapalım. Şöyle onu oraya uçuracağız.
Orayı patlatalım. Burayı da patlatalım ve o o uçarak gitti. Hayda. Neyse senin, senin olayın kolay. Gel abicim. Heh. Tamamdır. Aman. Bir dakika bir dakika. Ay çok... Ya hayır ya. Ölmek istemiyorum. Ama ölmem gerekiyordu. Şimdi orada kalemi çıkarınca düş, düşüyordu. Yani kalemi düşürünce düşmeseydi iyiydi. <laughs> Şimdi şöyle yapalım. Seni buraya atacağız. Onda problem yok. Şu kapıyı kıracağız. Bir. Kapıyı kıracağız. İki. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bakın. O karşıya geçip orayı açtı ya. Önce sizi öldüreyim. Seni öldüreyim daha doğrusu. Hı, geçmiş olsun. Şimdi bu suyu kendime kullanacağım. Heh. Achievement açıldı. What's that smell? Allah Allah. Hop. Vallahi ben üstten şey alttan gidiyoruz. <clears throat> Ha, onu yukarı atarmış. Tamam, güzel. Hadi gel bakalım Felix. Kardeş kardeş ilerleyelim. Gel. Bu ne? Ah dur. Atacak. Ben onu tutacağım.
Sorry, Felix.
Bu olmadı. Açı vermek gerekiyordu. At. Hı. Vallahi şahane oldu. Oba, yolumuz açıldı. <clears throat> Şimdi oradan gidip alayım. Hop. Felix'i alıp yuvarlamaya devam. Ne oldu ya? Hah, geldim. Yuvarlan yuvarlan yuvarlan. Boş bir koridor geçtik. Oh. O bu. Ya öldüreceksiniz çocuğu. Ya pis herifler ya. Sen gel. Ee, bir dakika, öyle olmuyor. Bu ne? Dal. Tamam, şöyle yapacağız. Sen gel. Ha. Düş. Tamam, şahane. Şimdi ben kaçayım buradan. Oh, hayır hayır.
Ya bak şimdi ne yapacağım size. Bak. Bak önce seni, sonra da seni bir güzel öldüreceğim ya. Bir şey daha yapacağım, yapmam gerekiyormuş. Onu şimdi gördüm. Bu arada bu bölümde hiç e, göz möz görmedim. Göz çıkmıyor mu acaba bu bölümde? <clears throat> Göz ya da diğeri neydi? Hop. Ah ya. Bir dakika, çok yanlış tuşlara basıyorum ama halledeceğim. Senden bir düz çubuk yapacağız. Seni oradan koparacağız. Sonra dur, çok hızlanma. Tut. Tut Max. Aynen. Şimdi senden de böyle bir ateş topu zımbırtısı. Çok güzel. Şimdi seni yukarı seni yukarı seni yukarı ha. Kaldıracağız. Tamam. Bir de şöyle ya. Şimdi tekrar şeyi alalım. Gel Felix. Gel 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 gel. Hah. Hah hah. Ben senin üstüne atlayayım bir de. Hah. Şahane oldu valla. Çocuğu yuvarlamadan dümdüz çıkaralım. Bu da şahane oldu. Hop. Tamam, o buradan gelecek zaten belli. Onunla Felix gel. Dur düşme. Heh, gel buraya. Tamam, sen biraz dur. Sen biraz dur. <laughs> Ama ya oraya nasıl gideceğim? Hmm. Ama orada bir şey var. Felix dur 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 Felix. Ay. Tamam, Felix orada kalsın. Şöyle yapayım ben. Yok, bu olmaz. Burası çok mu yüksek? Ö- ölür müyüm? Ha, ölmedim. Tamam. Sopa gel. Tamam. Senin bir sapını ben koparayım. Oh. Çok pardon ya. <clears throat> Devam et. Şöyle. Ha, fena olmadı. Dur şimdi üstünde. Tamam. Hop. Vallahi yaptım. Çık bakalım ne varmış orada. Aa, gizli parçayı buldum. Yaşasın.
Another piece.
Ama ben bunu tamamlayamadım. Çok fazla kaçırdığım için siz de hep orada orada diyorsunuz. Ben görmüyorum. O yüzden ee, bu artık başka bir baha... Ya öldüreceğim. Aman ya, Max'in benden çektiği nedir ya? Kafasına vurup vurup duruyorum çocuğun.
Sen buradan atlarsın şimdi, beni uğraştırma. Heh. Hop, ah olmadı. Tamam. Tırman. Çok güzel. Şimdi Felix gidiyor. Sıra Felix'te. Bana yardım et. Bana yardım et Felix. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Şey ilginç yalnız, ben onun üstünde durduğum an o duruyor yani. Şey yok. Ne denir ona? Hani sirklerde falan olur ya. Bu neymiş? Ha tamam. Sirklerde falan olur ya böyle. Ne oldu ya? Aa yine iteceğiz. Ah pardon. Hani böyle topun üstünde yürüyen bir adam olur. Ondan sonra... Ya korkma ya, ben saatlerdir böyle ilerliyorum. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Yok, bu böyle olmaz. Heh. <clears throat> İşte o parktaki adamlara benziyor. Dur bunu ben biraz kaydıra kaydıra. Heh. Tamam. Şimdi beni çıkar bakalım yukarı. Hop. İlerle Felix. İlerle. İlerle hadi çocuğum. Hadi. Oho, bayağı komplike bir... Yo, o kadar komplike gözükmüyor. Durun ben şimdi bunu da halledeceğim. Bir saniye. Şimdi sen atacaksın. Senin olayın ne? Önce onu bir çözelim. Tamam, senin olayın bu. Sen ne yapıyorsun? Sen pek bir şey yapmıyorsun. Ama ee, şimdi hmm. Bir dakika. Ya yine kafama girdi ya. Bir dakika, şunu yapabiliyor muyum? Hah. Sallan. O ritmi kaçırdık. Oh kafamda. Yahu gel. Abi bir dakika ya. Çok çok basit bir şey. Çok basit bir hata yaptım. Onu böyle iteceğiz, tamam. Şu tahtayı da çekeceğiz ki dursun burada. Hop olmadı. Bir daha at. Bu da olmadı ya. Tamam, acele etmeye gerek yok. Ah. Hatta şunu daha da güzel yapayım. Ki abi şansa bak ya. Yani ben oraya yerleştirecektim. Tamam ya. Burada zamanlama önemli biraz. Çok acele ediyorum ben. Klasik. At. Hop tamamdır. Sallan. <clears throat> Sallan. Tamam. Hop.
Evet. Şimdi aynısını kendime mi yapacağım? Aa, merdiven açıldı. Ya ne özür diliyorsun ya çocuk. Sana hayran. Hayran. Ve evet, bu chapter'da geride bıraktık. Dead by Lava'da bakalım Max Felix'i nereye götürecek. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Achievement'la beraber gidiyorum. Şöyle gelelim. Ha bir dakika ya, şu kardeşi de bir dürteyim ben adamı belki. Aha. Vallahi bir kova su attık adamı.